Bugünkü videomuzda güzel bir kasabamız ve bir kutuya hapsolmuş yüz oyuncumuz var.
Çok güzel.
Ve çok ciddiyim, bu video harika olacak. T N T yağacak ve bir sürü lav olacak. Anlamayacaksınız. Bu muhtemelen en çılgın videomuz olacak.
Anlamıyorum.
Tamam. Chris, şu düğmeyi çevir.
Evet. Evet.
Rrrr.
Hayır.
Chandler, Carl, siz yarışıyorsunuz. Kendi çağrınıza gidin.
Güle güle.
Emredersiniz.
Ve şimdi yüz oyuncunun hepsi küçük karıncalar gibi dolaşıyor.
Ben mavi giyen bir tek sen misin?
Neredesin? Oho, acele et, olamaz.
Oo, hadi be Carl. Neredesin kardeşim?
Tamam, hadi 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 hadi. Seni hemen yanındaki binaya kadar takip ediyorum.
Aa, olamaz, gerçekten gerçekten ölmek üzereyim, ölmek üzereyim.
Hayır, dur dur. Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Aa, olamaz.
Tamam, sorun yok.
T N T yağıyor. Abi binaya gidin. Herkes içeri girmeniz gerekiyor.
Burada öylece duruyorlar. Aa, bunlar A F K.
İçeri girin.
A F K. Bekle biraz. Bir kayış alayım şuradan.
İçeri girmek zorundasınız. İçeri girmezseniz cezayı yersiniz.
Dur bakalım. Bendesin. Yakaladım seni. Oo, kayış da bağlanmıyor.
T N T yağdığında ne yaparsın ha? İçeri girersin.
Uh-oh.
Herkes, içeri girmeyen herkes için üzülüyorum. Ağacın arkasına saklanıyor.
Seni kurtaracağım anime kız.
Harita havaya uçuyor.
Seni kurtaracağım anime. Hayır anime kız.
Bu T N T yağmurundan en son kim kurtulursa on bin dolar kazanacak.
Kimsin sen?
Takımımızda olmalı mı? Evet, eğiliyor ve mutlu görünüyor.
Pekala dostum. Eğiliyoruz, eğiliyoruz, eğiliyoruz.
Tamam, o bizim takımda.
Evet, evet, evet. Oo, tamam, tamam.
İnanamıyorum. Tavandan nasıl geçiyor?
Hey, blokları alıyorum. Ben ben sadece blokları topluyorum çocuklar. Bunu yapabiliriz değil mi? Ha, tamam, bir daha yine mi? Ha, kanka T N T'nin çıkmadığı kendi küçük şeyimizi yapmamız gerekiyor bence. Anladın mı?
Evet.
Küçük bir ada gibi. Pekala. Bana blok lazım. Bu tahta basamağı ve kapıyı alacağım. Çünkü kapıları severim. Bu ne şimdi?
Tamam.
En çubuğu. En çubuğu ister misin Carl?
Evet, en çubuğuna bayılırım, sağ ol.
altmış dört oyuncu şu anda hala hayatta. Ve bakın T N T daha da fazla yağıyor.
Devam et. Hadi kanka. Sizi kurtarıyorum çocuklar. Merdivenlerden çıkın.
on bini istiyor musun? Hayatta kal. Binalarda ne kadar yükseğe çıkarsanız hayatta kalma şansınız artar ama şşş, bunu bilmiyorlar.
Yukarı çık. Yukarı çıkın. Yukarı çıkın.
Yağan T N T'nin birinci aşaması buradaki bütün blokları havaya uçuruyor. Her yer patlasın. T N T tanrıları, blokları yok edin.
Gidin çocuklar. Oo, olamaz. Çocuğum. Bloklar bu merdivene düşmeye devam ediyor.
Bu binanın her yerinde oyuncularımız var. Bu tuvaletin her yerinde. Her yerde oyuncular var. Boom. Tamamdır. Carl ve Chandler'ın ne yaptığını merak ediyorum.
İnanmıyorum, yere bak.
Oo. Sanırım düşmüyoruz ha?
<laughs> Burayı kendi evimize çeviriyoruz.
Köşedeki altın bloğu görüyor musun?
Ya güvenli bir bloksa?
Uuu, bütün haritada sadece bir tane altın blok var. Onu göremiyorum.
Evet, o bloğa gitmeliyiz.
Kesinlikle gidelim, tamam.
Tamam, tamam, şuradaki bloğa bak.
<laughs> Altın blok operasyonu. Güvenli bölge.
Ve şimdi harita paramparça edildiğine göre P V P şimdi açılıyor. Boom. Artık saldır. Bu güçle ne yapacaklar? Amit burada iki kez şampiyon oldu. T N T geri döndü. Tamam. Şimdi yine yağıyor ama birbirleriyle dövüşebilirler. Ne olacak peki?
T N T tekrar düşüyor.
Oh, oh.
Hedef almak yok, hedef almak yok. Chris üstü kapatıyor, engelle onu.
<laughs>
Chris üstü kapatıyor diyorum.
Tamam, engelliyorum.
Pekala, bir yudum su alıyorum. Arkamı kolla.
Ah.
otuz sekiz oyuncu kaldı. Şimdiye kadar bir sürü oyuncu öldü. Bazıları da sıkıştı. Şu siyah kısmı görmezden gelin. Profesyonel değilim. Birini öldürmek için beş dakikanız var. Yoksa atılırsınız.
Jimmy, şuna bak. Buraya çok iyi eşya koydum ama parkur yapmalılar.
Aslında birbirlerini öldürüp öldürmediklerini takip edemem. Bu sadece sayıları düşürmek için bir blöf. Birini öldürmeye çalışıyor. Çünkü öldürmezse atılacağını düşünüyor. Ama atılmayacak.
Bu oyuncu tüm eşyayı aldı.
Oh.
Oh, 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 oh.
Oh, oh.
Elmaslara giy.
Ve T N T de işleri daha da zorlaştırmak için geri döndü.
Oh. Oh, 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 aldın.
İnsanları kandırmak harika değil mi? Güzel iş.
Evet.
Arkadan yaklaşıp onu iteceğim. Deneyeyim mi?
Evet. Yemleyeyim mi?
Tamam. Yemle hadi. Hareket ederse söyle. Tamam.
Bana bakıp duruyor.
<laughs> Ne?
Olamaz. Nasıl hayatta kaldı? Oh.
Oh, evet.
Oh hayır. Uh, uh, uh. İşte böyle. Şu planlamaya bak.
Ben şöyle yapayım.
Uh, bakın kimi buldum. Ne haber çocuklar? Oh, oh, Carl benden kaçacak mısın? Peki, iyi o zaman.
Bana ver, bana ver.
<laughs> Neden bana bakıyor? <laughs>
Ne?
Al bakalım. Gördün mü? İyiyim. <laughs>
Ver şunu bana.
İşte böyle.
Chris Carl'ı seviyor.
Oh, Jimmy'nin bir kova lavı var.
Oo, oo, çocuklar lavı var. Dur, beni itmeye çalışıyorlar. <laughs> Hey, geri çıktım. Geri çıktım.
Hey, dur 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 dur.
<laughs>
Hayır, sıkıştım sıkıştım sıkıştım. <laughs> Kanka biz de birini öldürdük.
Hayır.
Değil mi? Bak öldürdüm işte.
Birini öldürdük.
İlginç, bu ilginç. Ama başka birini öldürmen gerek. Hey, al bakalım Chandler.
Bekle.
Tamamdır. Sadece biriniz hayatta kalabilir. İyi şanslar çocuklar.
Bana öylece vuracak mısın?
İyi şanslar.
Üzgünüm kardeşim.
Harika iş.
Oo, şans bile.
Carl, hiç karşı koymadın bile.
Oh, aa!
Oo.
Oh.
Carl, sana diyorum karşı koy.
<laughs> Hayır.
Oo.
Tamam Chandler, sen...
Hey.
Chandler yaşamaya hak kazandın.
Oo.
Geç hadi, geç.
Ne?
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Bu nasıl bir şey?
Güzel. Chandler, bu çağrıdan çık.
Nasıl
Tamam.
Evet. Çık bakalım seni hain.
yapacağımı bilmiyorum ki.
Pekala, bakalım alacak kadar şapşal mı?
Alsın bakalım. Hey, istiyor mu?
Pekala, tam şuraya atacağım. Hadi bakalım, istiyor mu?
Öyle mi? Tuzağa düşecek mi sence?
Tuzağa düşecek mi acaba? Aa, beni gördü. Tamam, geri çekiliyorum.
Ee, git al. <laughs> Oh, hayır!
Hayır, hayır. Aa, ne yaptı?
Oh, hayatta kaldı. Tamam, yaşamaya hak ediyor.
Aa, aa, vay be.
Bırak yaşasın.
Peki sana boyun eğeceğiz, anlaşıldı.
Evet, harikasın.
Sana tapıyoruz.
Harika. Chris, ortama biraz tat katalım.
Tatlı severim. Tatlı iyidir.
Aa, ben tat dedim.
Ha.
Hala hayatta olan herkesi buraya getirmek istiyorum.
Tamamdır.
Bekle, dışarıdaki herkesi ışınlama.
Oo, pff. Çok zekice efendim, çok zekice.
Buna akıl derler. Chris neredeyse bütün maçı mahvediyordu.
Hatta bütün maçları mahvediyordu.
Kanka sakin ol. Oh, kanka, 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 kanka.
Oo, Boy Jedi. <laughs> Olamaz.
Kanka! Kanka! Hayır! İnanmıyorum, hayır! Hayır, hayır, hayır.
Olamaz, Boy Jedi Chandler'ı öldürdü.
Kanka nasıl ya?
Gerçekten mi? O sadece... Ah, ah, inanamıyorum.
E, ne?
Tahta kılıcı vardı.
Bu ne cüret?
<laughs> İnanmıyorum.
Sana bir daha asla, asla yardım etmeyeceğim.
Olamaz. Hayır.
Asla, asla yardım etmeyeceğim. Bir daha asla maç kazanamayacaksın.
Harika.
Boy Jedi yemin ederim asla, asla, bir daha asla kazanamayacaksın.
<laughs> Keşke bunu görseydin. Chandler'ın elmas kılıcı vardı ve bir nedenden dolayı tahta kılıca geçti.
Bana, bana ihanet ettin sen.
Tamam, Chandler'ı öldüren oyuncunun yanındayım. İşte Boy Jedi. Ödül olarak sana bir kova.
Ödül mü?
Evet, bir ödül alacak. Ve işte elmas bir zırh. Seni öldürmek cesaret ister moruk. Cesaret ister.
Bu arada tahta bir kılıçla.
Aa, bana ihanet edecek kadar cesursun değil mi?
İhanetten bahsetmek ister misin Chandler?
Kanka be, şu an çok canım yanıyor ha.
Kameramı hareket ettiriyorum. Bu da siyah şey çıkacak demek. Burada elmas platformumuz var. Bu elmas platforma çıkmak için beş dakikaları var.
Shop mister Beast yolda.
Hain olmanın karşılığı bu. Bu binadan aşağı inmen on dakikanı alacak.
<laughs> Üstünde elmas zırh olan sadece bir kişi var.
Pekala, yer değiştiriyorum. Artık siyah çizgili Jimmy yok.
Boy Jedi hala aşağı inmeye çalışıyor.
Boy Jedi bu atlayışı berbat etme. Sakın batırma.
Hayır! Oh, hayır!
Oo! Al bakalım işte.
Hayır!
Al bakalım, al bakalım. Bak bu işte böyle, işte böyle. Evet, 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 evet.
Hayır! Hayır!
Oh, bu nasıl oldu?
G G.
Chandler, nasıl hissediyorsun?
Harika, harika hissediyorum.
Hala hayatta olan herkes elmas platformda ve hala on makademia fıstığı için yarışıyorlar. Şimdi yapacağımız şey çocuklar, bu platformu dörde bölmek olacak. Kimin hangi bölümde olduğu umurumda değil. Sadece dörde bölün. Bırakın taraflarını seçsinler. Hepsi kendi özgür iradeleriyle bir kısım seçtiler. Şimdi birbirlerini görmemeleri için kısımları duvarla kapatın. P V P hala kapalı. Şu anda dört kısımda bulunuyorsunuz. Her kısımdan sadece bir kişi hayatta kalabilecek.
<laughs>
Bekle, bu çocuk yer değiştirdi.
Ya bekle, o da aynı şeyi yapıyor.
<laughs>
Hayır. <laughs> Elmas zırhlı oyuncuyla yüzleşmek istemiyor. <laughs> Sanki çok üzgün. Neden bu oyuncuyla yüzleşmek zorundayım diyor. Bekle, bu oyuncunun iki kılıcı var.
İnanmıyorum.
Chandler, bir şeyler dağıtmaya başla.
Evet.
Carl, bir şeyler dağıt.
Şuradaki köylülere bakın.
Herkes bir şeyler versin. Hadi dağıtalım.
Tamam.
Tamam, tamam.
Herkes bir tane alsın. Hadi bakalım bir tane alın.
Hepiniz gelin, gelin ve eşyaları alın. Gelin, alın hadi.
Bir yay ve birkaç ok atacağım.
Tamam Chris, onlara on saniye içinde P V P'nin açılacağını söyle. Lava, P V P'yi aç. İyi şanslar yarışmacılar.
Pekala, yapalım şu işi.
İşte başlıyoruz.
P V P başladı.
Oo, şimdiden savaşa başladılar bile.
Burada birebir savaşıyorlar.
Aa, hayır.
Aa, birinin tam elmas seti var. Bütün elmasları çaldı. Oo, savaşı çoktan kazandı.
Tamam. Ha, diğer köşelere gelin.
Oo.
Tamam. Oh, oh. Onu lavlara itti.
Oo.
Pekala, iki kısım belli oldu.
Evet.
İki elmas zırhlı mı kaldı?
Aa, ama bu adamın nasıl hala zırhı var?
Hayır, üç. Shop mister Beast. Shop mister Beast.
Takım oluyorlar, takım oluyorlar.
Castle Guest kazandı.
Na, savaşıyorlar. O hangisi ölecek?
Oo.
Oh. Aa, bu haksızlık ama.
Aa, yazık oldu.
Oo, Lee Gamer'a karşı.
Bu kötü oldu.
Aa.
Tamam.
Ay.
Aa, kazananlarımız Ghastly Guest, Shop mister Beast, Atka ve... E, M. Cookie Gamer.
Atka benim oğlum ya da kızım. Evet.
Evet, Atka kazandı. Atka kesinlikle kazandı.
Atka kazandı.
Hepsine elmas zırh ve elmas kılıç verin. Hadi millet.
Atka'nın arkadaşı var.
Kedisi var. Can dostu kedisi.
Kediden dostu var.
Geri kalan dört kişi burada. Çocuklar son ikili kapışmayı nasıl yapalım?
Ben zaten kedi ekledim.
Nasıl olacağına yarışmacıların karar vermesine izin vereceğiz. Ben sadece dört tarafı birleştireceğim ve ne olacağını göreceğiz.
Oo.
Tamam.
Tamam.
Hepimiz üçe kadar sayarak diğer tarafları birleştireceğiz.
Şey, tamam. Evet. Ben şu anda birleştiriyorum. Tamam, hepsini birleştir.
Hazır mısın? Hadi.
İşte bu, birleşiyorlar, birleşti.
Hadi, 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 hadi.
Evet, birleştirin. Tüm taraflar ortada buluşuyor. Bakalım ne yapacaklar.
Hayır. Oh,
Oo, Cookie
Merakla
oh,
Gamer Atka'ya
bekliyorum.
oh.
saldırıyor.
Onlara kuralları söylemedi.
Hayır.
Hayır Atka hayır.
Atka hayır.
Oo, oo.
Olamaz.
Olamaz.
Oh hayır.
Oraya geri dön.
Savunmaya geçiyor.
Sıkıştı.
Kediye bakın.
Sıkıştı.
Bendesin Atka, dayan.
Tamam, şimdi hepsi aynı tarafta. Bekle. Aa, aa, dördü de.
Chris, Chris nasıl yaptı?
Atka ona verdiğim elmayı yedi.
Oo, oo, nasıl yaptı inanamıyorum, şuna bak.
Oo, düşünmüyor bile. Atka bodoslama saldırıyor.
Tamam, bu on bin için. on Smekoronis,
Oo.
Aman tanrım.
on Macadamia fıstığı. Oh!
Ok atıp duruyorlar.
Olamaz.
Ne yapıyorlar?
Aa, Shop mister Beast'e saldırıyorlar.
O, oh, oh.
Aa, saldırmıyorlarmış.
Hayır.
Hey, kaçmaya çalıştı.
Olamaz. Arkanı dön Atka. Hayır.
Tamamdır.
Sen halledersin bunu.
Tamam, geri dön. Dövüşün. Dövüş.
Geri dönün. Diğer tarafları lavla kaplıyorum.
Dövüş. Oh, Shop. <laughs> Atka.
Atka lava geri düştü.
Bak bunu yapamazsın, tamam mı?
Olamaz. Hayır.
Oh, Shop mister Beast Atka'ya karşı.
Oh.
Kim kazanacak?
Oh.
Ne olacak?
Uh. Nasıl? Aa, Atka hasar bile almıyor, şuna bak.
Oo.
Aa!
Aa, aa, Atka
Oh!
Hayır!
Aman tanrım.
Aa, Atka hayır!
hayır.
Atka!
Hayır.
Hayır!
Atka! Az önce on bin dolar kazandın adamım.
Ka- kalbim. Huh.
Evet Atka. Uuu.
Atka, baksana. Karl, Karl. Dinle, bize şöyle havalı bir yaşasın desene.
Evet.
<laughs> İnanmıyorum.
<laughs> Chris, Chris bize şöyle bir evet kanka der misin?
<laughs> Evet kanka.
Chandler bize şöyle bir peynir topları diyebilir misin?
Peynir topları.
Hepinize ve Carl'a teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kedi benim kostümümdü. Kabala kedisiydi.
Aa, sana elmas zırhı veren kişiye teşekkür etmek istemiyor musun yani? Peki tamam, sorun değil.
Ya da şuna ne dersin? Aslında sana on bin dolar veren adama ha? Ama aferin. Carl kedi spamlıyor. on bin kazandığın için tebrik ederim. Geldiğiniz için de teşekkürler. Abone olun.